Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin Derslik ve Merkezi Bilimler Binası'nın temel atma töreni, üniversitenin Muradiye'deki Şehit Profesör Doktor İlhan Varan Kampüsü'nde gerçekleştirildi. Temel atma törenine Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, Adalet Komisyonu Başkanı Şahap Mutlu, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Başdanışmanı Azmi Açıkdil, eski bakanlardan ve Üniversite Vakfı Başkanı Rıza Akçalı, rektör yardımcıları, ilçe belediye başkan yardımcıları, akademisyenler ve davetliler katıldı. Manisa İl Müftüsü Mustafa Soykök'ün yaptırdığı duanın ardından protokol üyeleri tarafından Manisa Celal Bayar Üniversitesi Derslik ve Merkezi Bilimler Binası'nın temeli atıldı.
İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Allemel insane mâ lem ya'lem. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya da ilmi seven olun buyurarak ümmetine insan.
Manisa Celal Bayar Üniversitesi Şehit Profesör Doktor İlhan Varan Kampüsü'nde inşasına başlanan Manisa Celal Bayar Üniversitesi Derslik ve Merkezi Bilimler Binası on beş bin beş yüz metrekare alanı kapsayacak alanda inşası gerçekleşecek. Binada dört fakülte ve dekanlık binaları, bir konferans salonu, bir kütüphane, beş bilgisayar laboratuvarı, dört amfi, çeşitli büyüklüklerde seksen iki derslik, bir kafeterya, dört arşiv odası ve yüz altmış iki idari personel odası bulunacak.
Bugün dört tane fakültemizi bünyesine alacak olan hizmet binasının temelini hep birlikte atacağız. İnşallah buradan mezun olan gençlerimiz e, okulu bitirdikten sonra hem Manisa'mızda hem de tüm ülkemizin diğer yörelerinde önemli hizmetlerde bulunacaklardır. Ve e, bugün aslında temelini atacağımız bina Türkiye'nin geleceğine atılmış bir temeldir diye düşünüyorum.
Bir dikdörtgen zaten görüyorsunuz. Her köşeye bir fakülte dekanlığını planlayarak ortak çalışma alanları, ortak alanlar, çok amaçlı salonlar, bilgisayar laboratuvarları, amfiler, derslikler, hatta kazan dairesine kadar bunların hepsini ortak planlayarak şu an burada gerçekten bize değer verip dinleyip, dinleyip ve bu projeye destek veren dönemin Strateji Daire Başkanı ve Merkez Bankası eski Başkanı Sayın Naci Ağbal'a da buradan teşekkür etmek istiyorum. yüzde yirmilik bir artışla dört fakülte binasına çıkarttık. Üniversitemiz iki fakülte binası kaynağıyla dört fakülteyi kazanacak.